Evet, evimize döndük. Brandon hayır. <gasps> Brandon ne yapıyorsun yine sen ya? Ne işin var? Aha. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Orphanage Challenge'ımızın yeni bölümüne geçtik. Ben çok fazla oynamadım geçtiğimiz bölümden sonra. Çünkü Winterfest geldi ve Noel Baba gelince çocukların onunla ilgili isteklerini, ondan işte istediği hediyeleri falan sizin de görmenizi istedim. O yüzden çok oynatmadım, oynamadım. Oyunu açtım ve yangın diye bir bildirim geldi. Ama onun öncesinde size yine söyleyeceğim bir <laughs> şeyler var. Geçtiğimiz bölümde size birkaç şey söylemiştim. Evlatlık edinmek istediğiniz çocuk olursa simlerini kendiniz yapabilirsiniz ve bana gönderebilirsiniz istediğiniz çocukla beraber diye. Şimdi Bridget'i zaten vereceğimiz aile belliydi. Işıl Melis bana aileyi göndermişti. Ben de onlara sevimli bir ev yaptım. Ve o aileyi oraya yerleştirdim. Yüz Bebek serimizde bir Saliha'mız <laughs> vardı. Onu çok seven bir arkadaşımız vardı, Saliha. O benden rica etmişti Saliha'yı bir başka bir seride de kullanabilir miyiz diye. Bu seride kullanacağımı söyledim ben ona ve yorumlara istediği çocuğu yazmasını söyledim Saliha için. O da istediği çocuğu söyledi. O da Brandon'ın istediğini söyledi ve gerçekten çok uydu. Çünkü Saliha'nın traitlerine baktığımda Child of Ocean vardı. E Brandon da zaten deniz erkeği olduğu için orada yaşaması gerçekten çok iyi olacak Brandon için. Saliha'nın ailesini maalesef Saliha yapamadı çünkü oyunu yokmuş onun. O yüzden onun yerine Saliha'nın eşini ve çocuğunu ben yaptım. Evlerini de yaptım. Gerçi sıfırdan bir ev yapmadım. Olan bir evi sadece düzenledim. Birkaç arkadaşımız daha istediği şeyleri söyledi. İstediği evlatlık edinmek istediği çocuk. Yalnız yorumlarda şöyle öneriler geldi. Birincisi Lanetli İkiz Kardeş'teki Lucy bir çocuğu evlatlık edinsin. İşte hangisiydi? Lydia. Lydia'yı evlatlık edinsin demişti. Samet demişti galiba. Bir de Yağmur galiba Bekar Anne hayatındaki Olivia bir çocuğu sahiplensin demişti. Ama zaten Yüz Bebek serimizdeki Saliha'yı sahiplendiriyoruz. Yani evlatlık alıyor zaten. E, onun dışında e, Olivia'yı isteyen arkadaş Toby'yi söylemişti sanırım. Toddler dedi çünkü. Ama Toby için bana ayrı bir mesaj gelmişti. Aileyi yapacağım, hikayeyi yazacağım, Toby'yi istiyorum diye. Sonuçta aileyi yapan ve hikayesini yazan birinin evlatlık alması daha iyi Olivia'dan. O yüzden Olivia'ya şu an Toby'yi evlatlık vermeyeceğim. Ee, sadece Duru, Duru'ydu galiba. Duru bana Toby için bir aile yapacak. Onu bekliyorum.
Ama tabii aileler gelene kadar bu çocuklar kesin evlatlık verildi diye bir şey yok. Hatta Tamara'yı da en son Sudenaz istemişti sanırım. Neyse tamam, çok uzatmayacağım çünkü yangın diyor. Hemen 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 e, videoya geçmek istiyorum. Yangın nerede çıktı onu bilmiyorum. İnşallah çocukların odasında çıkmamıştır. Christina fark ettiğine göre herkes yukarı çıkıyor. Christina mı yanıyor? Kim yanıyor? Ne yanıyor? Aman şuradaki. Aa, şömineden gelmiş. Tuh. Ay tuh, bu hiç iyi olmadı. Tamam gelmeyin hepiniz. Doluşmayın ya. Öf. Tamam, kimse kimseyi dışarı çıkarmasın. Bitti yangın. Yatın uyuyun. Zaten şu an yani çarşamba olmuş. Şimdi en son Bridgett Noel Baba'dan hediye isteyecekti. Ama Noel Baba kaçtı mı ya? Tuh. Heh, gel Bridgett. Sen bir Noel Baba'dan hediye iste. <laughs> Ask for dessert mü? Sen istedin mi? Aa, istemiş galiba. Sen iste. Sen de biraz kızgınsın ama. Hah, tamam. E, Bridgett istemiş ama Bridget'e ne hediyesi verdi bilmiyorum. Tamara sen de bir iste. Lydia da istesin. Yukarı çıkıp durmayın. Bu çocuk yukarı çıkamaz ki. O çocuğun daha galiba yürüme becerisi yok yukarıya. Nereye gidiyor ya? Bridgett sen git yat artık. Şeye bak, Butler'a bak. Herkesten önce dışarı çıktı yalnız. Bu çocuk yine çok fena durumda. Sen git yat annem, sen git yat. Ay az tutak inme. Bu ne ya? Kıyamam ben sana. Tamam, sen onu Butler'dan iste. Evet, sen mi istedin? Evet, Noel Baba bize hediye ver lütfen. Yanmış zaten şu da. Ne istiyor olabilirsiniz? Yeni bir aile. Brandon sen de istesene. Gelin isteyin burada. Noel Baba burada. Hepiniz hediye isteyin. Tamam, sen tanışmışsın herhalde. Bir friendly tanışalım. Dur bir dakika, gitme ya. Ya ama bize hediye vermedin. Ayıptır ya. Yazık, şu çocuklara bir hediye ver. Bu çocukların anneleri babaları yok. Lydia sen aşağıda yakala onu. Lydia da burada ödev yapıyor. Brandon sen yakala Noel Baba'yı. Sen de bir tanış Noel Baba'yla. Niye utandınız? Noel Baba gidiyor ya. Kimse hediye vermeden gitti. Bir Bridgett hediye aldı. Hah, Toby gel. Sen de hediye iste. Gel. Talk to stranger mı? Winterfest bitti mi ki? Noel Baba bak donarsın, gitme. Hah, ask for present diyelim. Bakalım ne verecek sana Noel Baba hediye? İstiyor musun? Noel Baba bir hediye ver şu çocuklara ya. Ne kadar cimrisin. Bite mı? Sakın ha.
Easy Kubar.
Sakın ısırma Noel Baba'yı. Hadi senize.
Tonton Noel Baba, şu çocuğa bir hediye ver. Vermiyor ya. Hadi sene be, yazık değil mi çocuklara? Bana bir aile bul diyordur. E hadi. Ay ne konuştun Brandon, ne çenen varmış senin de. Noel Baba diyor ki susarsan sana hediye vereceğim. Bana hediye veriyor musun Noel Baba? Çok uykum var, hadi. Ya. Ay çok mutlu oldu. Ne verdi acaba? Ne verdi? Beğendin mi? Beğenmiş mi? Bir wisp. Wisp neymiş ya? Household inventory'yi nereden bulacağız şimdi? Hadi şu çocuğu yatır. Food, food. Bana hediye, ay şey ver, yiyecek ver. Tamam, o Dalya yattı bile. Herkes yattı şu an. Kızım sen ne yapıyorsun bu saatte? Aa, gitar çalıyor ya. Aa, şarkı söylüyor. Gitar... Aa, bu da bağırıyor burada. Ne oluyorsunuz siz ya? Niye böyle ayrı gayrı işler yapıyorsunuz siz? Gidin yatın. Sizin yarın okulunuz yok mu çocuklar? Allah Allah, bir gidin yatın ya. Sen de git yat yemeğini yedikten sonra. Bu arada şimdi size göstereceğim. Bridgett bütün kriterlerini tamamladı. Communication'ını beş yaptı. Movement'ı Movement'ının kaç olması gerekiyordu ya? Bir dakika, bir daha bakayım. Movement'ı üç, Thinking üç, Potty üç, Communication beş. Tamam. Şu an Bridgett evlatlık verilmeye hazır. Onun yeni ailesini ziyaret edeceğiz. Bir de Brandon hazır bu arada. Brandon'ın da iki skill'i beş oldu. Notu A ve sorumluluk sahibi bir çocuk olduğu için Brandon'ı da bu bölümde verebiliriz evlatlık. Bakalım yetiştirebilirsek tabii. Şimdi yarın okulları var mı bu çocukların? yedi saat sonra okulları var. Tamam, çocuklar okula gitsinler. Biz de çocuklar okuldayken Bridget'i alalım, yeni ailesiyle bir tanıştıralım. Yani daha doğrusu olacak mı bilmiyorum. Yeni ailesi olacak mı? Hadi bakalım. Toby yedin mi? Toby git önce bir çiş yap. Git yat diyecektim. Önce bir çiş yap. Ondan sonra yat. Winterfest was awful mu? Ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Tamara'nın yatmak gibi bir isteği yok sanırım. Gelsin bir tuvalete girsin. Bir duş alsın. Sonra o da yatsın. Dalia görmesin sizin böyle başınıza buyruk hareket ettiğinizi çocuklar. Hii, bu çocuk çok sıkışmış. Tamam gel sen de. Ay ay. Yine bize paralar yağıyor. Evet, sabah oldu. Çocuklar uyandı. Bu arada en son ben Christina'ya işlerini yaptırmıştım. Bugün de evden çalışacağız. Çünkü Lydia'yı götürmemiz lazım. Ay Lydia diyorum. Bridget'i ailesiyle tanıştıracağız. En son ben işlerini yaptırmıştım. Mentor teacher, mentor teacher olmuş. Şimdi çocuklar siz okulunuza gideceksiniz ama sen ne yapıyorsun? Hayır hayır oynama, tozlarla oynama sakın. Hayır hayır buraya gel Brandon. Brandon bak sıkıntı çıkar. Yapma.
Sen kendine bir sack lunch mı hazırlasaydın acaba? Brandon nereye gidiyorsun? Hunter ne istiyorsun? Hijyeni yokmuş çocuğun. Ve de çok aç. Hunter banyoya bence zamanın yok. Gel. Dişlerini falan fırçala. Yüzünü yıka, ellerini yıka. Anca öyle biraz hijyenini topla. Lydia senin de hijyenin yokmuş. Sen de gel dişlerini fırçala. Ellerini yıka. Hadi okula gideceksiniz. Bridgett çok açmış. Tamam, Bridget'i bir doyuralım. Ne oldu? Neyi vakumluyorsun? Şu an yukarıda temizlik yapıyor Christina galiba. Yo, yapmıyormuş. Ya ben bir hizmetçi alacağım galiba. Bu böyle olmayacak. Tatil günlerinde evi süpürttürebiliyorum. Süpürttürebiliyorum. <laughs> Tamam, bir hizmetçi gelsin buraya. Ne yapayım artık ya? Dalia sinirlenme de sen. Çocuklar okula gidiyor mu? Hadi gidin artık. Hunter gitsene okula. Yemek derdinde. Hunter'a bak. Nice work Tamara. Tamara sıkı çalış. Sen de sıkı çalış bak. Hunter sen de sıkı çalış. Tamam, sen de sıkı çalış. Brandon da sıkı çalışsın. Biz Bridget'i bugün götüreceğiz yanımızda. Bridget sen tamam. Butler sana veriyor. Dalia sen ne yapıyorsun? Şuna devam et bari. Yine herkes kendi kendine yiyor yemeğini. Tamam, Bridget'in karnını doyuralım. Ondan sonra Bridget'i götüreceğiz. Ay, Bridget çok kötü durumda. Biraz Bridget'in durumunu düzeltmemiz lazım. Hadi sen de karnını doyur. Toby de uyuyor nasıl olsa. Bridget ye, oynama. Yemiş zaten. Tamam. Biz Bridget'i alalım. Ay, faturalar geldi. Püh, bizim altı bin milyonumuz yok ki. Nasıl ödeyeceğiz? Eyvahlar olsun. Seni bir alalım. Ya bir bıraksana Butler şu çocuğu. Seninle ben biraz oynayayım da. Hah. Gel. Senin biraz fanın artsın. Ne yapıyorsun? Niye bu çocuğu buraya koydun? Saçmaladın şu an bence. Alsana şu çocuğu. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz siz? Tamam hadi sen git, altına yapacaksın yoksa. Christina sen de ne öyle giyindin bu soğukta? Donacaksın ya. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla seçtim ben onu. <laughs> Sakın yapma yapma. <laughs> Yapma öyle bir şey. <laughs> Tam senin ne yapman gerekiyormuş? Yine mi yemek yiyeceksin? Ha, onu temizleyecek. Dalia sen artık Toby ile ilgilen, ne yapalım? Biz gidiyoruz çünkü. Şu çocuk bir çişini yapabilirse sen söyle, Butler sana bir banyo yaptırsın. Help. Tamam, o arada sen de işlerini yap. Tamam, bir ders planı hazırlasın. Debate skill'imizin de dört olması gerekiyormuş. Bir de bunu yapmamız gerekiyormuş. Tamam. Allah ya Rabbim, biz bugün gidebilecek miyiz acaba? Şu çocuklar gelmeden gitseydik keşke. Toby de uyanmadan, Dalia da Allah'ım müzik skill'i kasıyor şu an.
Yaptıracak mısın Butler? Yaptırmayacaksan biz o çocuğu götürelim ya. Niye sen utandın? Temizlikçi, hizmetçi utansın. Butler'la hizmetçi. Şu hale bak. Evde hem hizmetçi var hem butler var. Yetimhaneyi cık, affedersiniz toz götürüyor. Tamam mı? Bu çocuk banyo yap... Maşallah. Christina'nın küvetinde yapıyorlar banyoyu. Evet. Biz gidiyoruz. Çocuklar tam da çocuklar gelmişti. Biz gidiyoruz. Brindleton Bey'e yapmıştım evi. Şurası. Evet, işte burada anne ve kız. Şimdi onların evine geldiğimizde size onların hikayelerini de okuyacağım. Evet, geldik. <laughs> Bridget'i evlatlık edinmek isteyen ailenin evine geldik. Burası onların evi. Size şimdi onları anlatacağım. Ee, Laura ve Darlene. Laura küçük yaşta bir hata yapıp evleniyor, hem de iki günlük tanıdığı bir adamla. Kısa zamanda bazı anlaşmazlıklar başlıyor ve kavgalar büyüyor. O sırada Laura kızı Darlene'e hamile kaldığını öğreniyor. Bu haberi eşine vermek için iş yerine gittiğinde eşinin onu aldattığını görüyor ve o günden sonra aşka olan tüm kapılarını kapatıyor. Sonra kızı Darlene'i büyütmek için çabalıyor ve bu yaşa getiriyor. Ömrünü kızına adayan Laura, Bridget'in hikayesine denk geliyor ve çok etkileniyor. Kızına da sorduktan sonra Darlene de pamuk kalpli bir kız olduğu ve kardeşini çok mutlu edeceği için o da kabul ediyor ve Bridget'i almak için başvuruyorlar. Çok güzel bir hikaye yazmış Işıl Melis. Biz de onlarla tanışmaya geldik. Şimdi bir kapıyı çalalım önce. Dondu kadıncağız. Come on in. Bir tanışalım. Laura ile bir tanışalım önce. Bridget sen de gelsene evladım, donacaksın. Evet. Tanışıyoruz. Bakalım. Tamam. Biraz bakalım. Bridget gel, gel sen de bir tanış. <laughs> Share the love mı? <laughs> Ya kıyamam sana ben. Ya çok tatlı. Burası Laura ve Darlene'in evi. Burası Darlene'in odası. Bu evi ben yaptım. <laughs> Şöyle küçük bir ev yaptım. Burası Laura'nın odası. Size bu arada evi de göstereyim. Burası mutfak ve buraya açılan yemek odasına açılan bir bölüm var. Burası banyo, baksanıza poti bile koymuşlar. Kıyamam. Ve burası da Bridget'in odası. Bridget'e oda bile yapmışlar. E Darlene nerede? Darlene yaramazlık yapma. Gel senle bir tanışalım. Dur senle tanışmayalım biz. Christina senle tanışsın. Senle de bir kibarca tanışsın. Şu an konuşuyorlar. Bayağı konuşuyorlar. Sen gel bakalım buraya. Gel, gel, gel. Ya ben seni yerim. Oyuncaklarla oynayacakmış. Bebek eviyle. <gasps> Ay!
Ya bu ne? Ya ben seni yerim. Bridgett ya. Sevgi dolu bir çocuk değil mi Bridgett? Birazcık kaynaşmalarını istiyorum. Bridgett çok üzgün çünkü fanı hiç yok. Bir hikaye anlatsın. Odanı bir göstersinler sana. Ask to play mi? <gasps> Ay yerim ben seni ya. Çok tatlı bir çocuksun. Evet, sen bir odasını gez istersen. Buraya gel bir bak. <laughs> Kıyamam ben sana. Nasıl konuşuyor? Tamam, Christina sevdin herhalde burayı. Telefonunla oynuyorsun. Bridgett sen gel buraya. Ablanla da tanış. Yani ablan olacak senin o. <laughs> Ya ben sizi yerim. İnanamıyorum. Ne çabuk kaynaştınız. <laughs> Çok çabuk kaynaştılar. Tamam, o da şu an bence Dalia'ya bilgi veriyor Christina'da. Ya. Evet, bence bu aile onun için çok uygun diyor bence Christina. <laughs> Ya bence mutlu son Bridgett için. Bakalım evlatlık edinecekler mi seni? Bridgett. Ya şu an çok mutlu. Tamam. Seninle de bir tanışmak istedik. Sen niye bizle ilgilenmiyorsun acaba? Kıskandı mı biraz kardeşini? Ya. <laughs> Nasıl kıskanmış olabilir ki? Bakar mısınız nasıl sarılıyorlar birbirlerine? Çok tatlılar, saçmalama. Gel biraz sen de televizyon izle madem. Bakalım Bridgett bir, bir soralım bakalım evlatlık edinecekler mi? Neden kızgınsın? Oo, yorulmuş çünkü. <gasps> Hayır, Laura'ya sakın bağırma. Sakın. Bir soralım bakalım. Favori hayvanı ile ilgili konuşsun. Biz beni evlatlık alır mısın diye soramıyor muyuz? Prensesler hakkında da konuşsunlar. Sanırım belli bir aşamaya mı gelmesi gerekiyor yoksa toddlerlar soramıyor mu acaba? Tamam, biz zaten evi gördük. Onlar da bir kararlarını versinler. Ondan sonra gelirler Bridget'i almaya. Tamam. Ablasına da bir sarılsın. Ondan sonra biz Bridget'i götürelim. Attention'ı hiç artmıyor Bridget'in ya.
Aa, ablası istemedi. Tamam, biz dönelim artık. Ertesi gün bakarız, bir Bridget'i düzeltelim. Bu çocuk çok kötü durumda çünkü. Evet, evimize döndük. Brandon hayır. Hii, Brandon ne yapıyorsun yine sen ya? Ne işin var? Aha. Brandon sakın. Brandon üstünü değiştir. Brandon üstünü değiştir. Brandon üstünü değiştir diyorum. Ya bunu bana yapmayın ne olursunuz ya. Brandon lütfen. Of ya. Ya siz beni öldürecek misiniz çocuklar? Ya kış mevsiminde niye yazlık kıyafetlerinizle geziyorsunuz? Bu çocuk çok kötü durumda. Sen git yat biraz. Git biraz yat da seni düzeltiriz. Şu çocuklarla biraz ilgilenmem lazım. Hunter'a bak, ödev yapıyor. Sen ne demeye giriyorsun şu an duşa? Aa. Evet, şimdi çocuklara bir bakayım. Aa, Bridget'e yemek veriyor bu çocuk. E bu çocuğun uykusu var. Aa, kızım bıraksana, çocuğun uyuması lazım. Tamara, Bridget'i bırakır mısın? Bridget git uyu biraz sen. Toby ne alemde acaba? Tamam git uyu annem sen git. Git, ben seni halledeceğim, merak etme, düzelteceğim seni. Hunter ödev yapıyor. Tamam. Şimdi bir dakika, birinin notları yükselmişti. Ben ona bakamadım. Tamara A öğrencisi olmuş. Süper. Lydia da A öğrencisi olmuş. Çok iyi. Tamam çocuklar, siz ödev yapacaksınız. Bak aferin sana Hunter. Sen nereye gidiyorsun? Sen buraya gel. Ödevini yap. Daha bak şunu bile bitirmedin Lydia. Brandon sen de ödevini yap. Bu çocuklar niye aç? Dalia sen de buraya gel. Flörtü hissediyor. Dalia'ya bak sen. Tamara sen de ödevini yap. Ne yapıyorsun sen? Sen de buraya gel. Sen de ödev yap. Şimdi bırak şey çalmayı. Geliyor musunuz çocuklar? Hadi. Dalia sen Brandon'a yardım edeceksin. Gitme Christina'nın yanına. Tamam sen evet Brandon'a yardım et. Çocuklar ödevlerini yapsın. Sen ne yapıyorsun? İş başa düştü tabii. Toby ne yapıyor? Toby ne alemde? Toby, ooo biz gidince Toby düzelt Toby'yi düzeltmişler. İnanamıyorum. Şimdi Toby'nin communication'ı daha iki mi ya? Toby sen biraz şununla oyna. Communication'ını beş yapmamız gerek senin. Tam senin de tuvaletin gelmiş. Sen ne demeye iş yapıyorsun? Hunter sen yerinden kıpırdama. Senin enerjin de iyi. Sen ekstra kredi ödevini de yap. Tamam, diğerleri ödev yapıyor. Lydia sen ne yapıyorsun? Hii, bu çocuk çok sıkışmış. Tamam hadi git Lydia. Git. Git yap çişini. Ondan sonra ödev yaparsın. Tamam biz biraz yemek yiyeceğiz. Aç olan gelsin. Saat şu an on bir. Dur Brandon. Sen ekstra kredi ödevini de yap. Şöyle yapalım. Brandon bak ben sana dedim ki Kışlık kıyafetlerini giy, beni çıldırtma. Sonra da ekstra kredi ödevini yap. Dalia sen de flört hissetmeyi bırakır mısın? Şu çocukla ilgilenmemiz lazım. Çocukla ilgileneceğiz. Hadi ha. Ödevine yardım et. Lydia sen çişini yaptın mı? Ben sana yemek ye dedim Christina. Toby, Tamara'nın yanına gitme. Onun ödev yapması gerek. Potin ikiymiş. Gel potin üç yapalım. Ay iyi, biri temizlemiş şu potiyi. Evet, hadi bitirin şu ödevlerinizi, ondan sonra gidin yatın. Tamam, aferin sana Brandon. Tamara da bitir, Hunter da bitirdi. Tamara sen dur. Çok kirliymişsin ama sen ekstra kredi ödevi yapacaksın canım. Savsaklamak yok. Tamam Brandon, şimdi senin bir ihtiyaçlarını giderelim. Açmışsın, fanın yokmuş, hijyenin yokmuş. Tamam. Gel şuradan bir şeyler ye. Hunter'a bakayım. Hunter senin de tuvaletin var. Lydia sen de evet onu yap, sonra ödevini yaptıracağım sana. Vallahi uyuyamazsınız arkadaşlar. Evet sabah oldu. Çocuklar okula gitti. Dalia nerede uyuyorsun sen? Ve bugün bir misafirimiz var. Misafirimizi bekliyoruz şu an. Bridget'i de biraz kendine getirdik. Sen ne yapıyorsun? Şu an misafirimizi bekliyoruz ama Christina'nın işi hiç iyi gitmiyor ya. Christina fena durumda. Sen aa gelmiş ama içeri girmiyor. <laughs> Neden? Şunu bir içeri... Evet ve de elektriklerimiz kesildi. Süper oldu bu gerçekten tam zamanında. Kadın diyecek ki bu çocuk nerede kalıyor? altı bin simoleon'umuz asla yok. Çünkü Christina dün işlerinin gerektirdiğini yapamadığı için para kazanamadı. Yapacak bir şey yok. Bu kadın niye gelmiyor buraya? Beraber gelin buraya. Buralar da toz olmuş. Heh.
Gomi.
Tamam, selam diyelim.
Oh. Looney.
Evet, utanırsın gerçekten.
Yelsi.
Burası toz içinde.
Nepa. Bobal Soapy.
Tamam, şimdi Laura artık Bridget'i evlatlık almaya geldi.
Zoo. Kisana. Umpa free.
Gününü bir soralım. Bir kariyerini soralım. Ne iş yaptığını bilmiyoruz.
Zoo with
Ne iş yapıyorsun Laura? Ay Toby açlıktan ölecek şimdi.
Tar. Wow, Chinosa. Pepamoy Zerxel.
Ne iş yapıyorsun? Mailroom Technician.
The Bane. Chew.
Ha tamam. Business sektöründeymiş. Tamam. Şimdi biz artık verelim bu kızcağızımızı bu aileye. Şimdi Lauren gelsin buraya. Biraz vakit geçirsin. Bir gününü sor sorsun, bir sarılsın. Yani evlatlık alamıyoruz. Direkt aileye ekleyeceğim o yüzden Bridget'i. Öyle bir şey, öyle bir seçenek çıkmıyor daha doğrusu. Dur, Bridget yatağa gidiyor. Çabuk git şu çocuğun yanına. Bak Bridget uyumaya gidiyor. Hadi al şu çocuğu artık. Hadi bir gidin, buraların elektriği de yok. Benim bu çocuğu de derhal buradan almam lazım diyordur kadın bence. Christina ne yapıyorsun acaba? Neyse Toby'yi Dalia doy- doyuruyor bu arada.
Hadi gelin bir sarılın. Tamam.
Say
Bence zaten gayet seviyor Bridget'i. Biz onu artık ailemize alacağız. Add to family. Oley! Bridget'i artık ailemize aldık.
Danka Zom.
Ya kıyamam. Tamam, Bridget'i düzelteceğiz şimdi. Evet, Bridget. Aa, onu değiştiremiyoruz. İkisi de household member oluyor. Ama en azından soyadını verelim. Millard'mış. Artık orphan değil. Millard olacak Bridget. Tamam. Onu ben bir şekilde değiştiririm. Toddler'ları demek ki verirken evlatlık alamıyor muyuz? Anlamadım onu bir türlü. Adopt seçeneği çıkmadı. Belli bir seviyeye mi ulaşması gerek acaba? Neyse, Bridget'i verelim bu şekilde. Ben onu halletmeye çalışacağım bir şekilde. Aralarındaki anne kız olayına getirmeye çalışacağım aralarını. Kamera kapalıyken. Çünkü artık video çok uzadığı için videoyu da bitirmek istiyorum kaydı. Brandon'a bu bölümde evlatlık veremeyiz. Brandon'ı öbür bölümde veririz evlatlık. Tamam. Artık Bridget'i de eve gönderelim. Grubu bir dağıtalım. Disband grup diyelim. Bridget'e bir sarılalım. Ya kıyamam. Gel sana bir sarılalım ya. Yazık. Aa, gitti Christina. Aa, Christina. Ha.
Shanoi.
Evet, veda zamanı.
Oh, whip.
Vedalaşıyorlar şu an. Hadi gidiyoruz diyor annesi de.
Oh,
Tamam, sakin ol. <laughs> Hadi gidiyoruz artık. Hadi siz evinize gidin. Güle güle.
Wadisa.
Güle güle.
Boy, Ravo.
Ya gitmek zor zorundayım diyor. Kıyamam sana ben. E biz şimdi nasıl ödeyeceğiz bu faturaları? O zaman yani yapacak bir şey yok. Bizim bir şekilde bu faturaları ödememiz gerek. Tamam artık. Goodbye dedin. Evet. O zaman ben de bu bölümü burada bitireceğim galiba. Zaten bugün cumaymış. Gerçi çocuklar, çocuklar zaten A öğrencisi. Bir durdurayım şunu. Biraz karanlık oldu. Çünkü benim bir şekilde Christina'ya işlerini yaptırıp para kazandırmam lazım. Faturaları ödeyebilmek için. Şu an Brandon kaldı evlatlık verilmek üzere. Diğer çocuklara gerçi bakmadım ama diğer çocuklar hala bence çok uzaklar. Evet, aynen öyle. Şu an Lydia sadece yakın. Lydia'nın da artık A oldu. Bakayım bir. Lydia zaten sorumluluk sahibi bir çocuktu. Evet, Lydia da yakın. Şu an Brandon zaten verilmeye uygun kriterleri sağladı. Lydia yaklaştı, çok yaklaştı. Toby'ye bakalım. Toby'nin communication'ının beş olması lazım ve potty'sinin iki olması lazım. Onun dışında bir sıkıntımız kalmadı. Toby'yi de verebiliriz evlatlık aile geldiği zaman. Tamara da şu an uzak. Tamara ve Hunter şu an evlatlık verilmeye uzaklar. O zaman ben de Toby'nin Butler'a sinirli bakışları <laughs> altında bu videoyu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.